Alo 657 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda destek personel temizlik nedir? Görev tanımları nelerdir? Ne kadar maaş alır? Kadroyu kazandıktan sonraki süreç nedir? Bunun gibi konular hakkında konuşacağız. Öncelikle destek personeli lise kpss puanıyla atanır. Destek temizlik personeli en merak ettiğiniz konulardan birisidir. Çünkü tüm lise mezunları bu kadroya başvurabilir. Diğer sınıflara sadece meslek lisesi mezunları veya halk eğitimden gerekli sertifikayı alabilen arkadaşlar başvuru yapabilir. Örneğin hemşire yardımcısı, kalorifer ateşçisi, iklimlendirme teknisyeni gibi uzmanlık gerektiren alanlar vardır. Bunlara düz lise mezunları başvuru yapamaz. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, destek personel temizlikçi kadroları hastanelerde, bakanlıklarda ve üniversitelerde çalışabilir. Temizlik personelleri çalışma şartları en ağır olan memur grubudur. Bunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Görevleri eşya taşıma, çaycılık, garsonluk, temizlik hizmetleri, uzmanlık gerektirmeyen tamirat ve yapılması gereken ağır işlerdir arkadaşlar. Kısacası joker memur da diyebiliriz. Sabit bir görev tanımları yoktur. Amirinin söylediği her işi taahhüt eder diye maddeler bulunmaktadır arkadaşlar imzalayacağınız sözleşmelerde. Mesela amiriniz size hastanedeki büyük makineleri taşıttırabilir veya yerdeki kanları bile temizlettirebilir arkadaşlar. Zaten bunları destek personelleri yapar. Ayrıca binaların dış temizliği ve bahçe bakımlardan da sorumlusunuz arkadaşlar. Eğer aramızda destek temizlik personelleri varsa yorum yaparlarsa gerçekten çok faydalı olur. Özellikle arkadaşlar hastanelerde çalışanlar vardiyeli çalışırlar ve en yoğun çalışan onlardır diyebiliriz. Tuvalet temizliğinden hasta taşımaya, eşya taşımaya yardımcı olurlar. Hastanenin işlemesi için sürekli temiz ve sağlıklı tutulması gerekmekte. Hastanede çalışanlar resmi günlerde ve bayramlarda da çalışırlar. Ancak diğer bakanlıklarda çalışanlar 8-5 çalışır, hafta sonları da tatil yapabilir ve dini bayramlarda da çalışmazlar. Bunu da göz önünde tutup ona göre tercih yapmanız gerekir arkadaşlar. Olumlu taraflarından da bahsedecek olursak, temizlik personelleri 657 Devlet Memurları Kanunu'na tabidir ve en düşük memur maaşını alırlar. 2024 yılında bu maaş 36.000 lirayken 2025 yılı itibariyle 43.000 liraya yükseltilmiştir. Ayrıca hastanede çalışırsanız döner sermayeden de faydalanabilirsiniz. Fazla mesailerle birlikte bu maaş minimum 45.000 TL bandına gelebilir.
Destek personelleri haftada 45 saat çalışırlar. Örneğin haftanın 5 günü 9 saat çalışırsınız, 2 günü de tatil yaparsınız. Ancak amirler fazla mesai yazarlarsa bunu da yapmak zorundasınız arkadaşlar. Fazla mesai ücretleri ise ya maaşınıza ek olarak yansır ya da fazladan izin hakkına çevrilir. Sonuç itibariyle destek personelleri kesinlikle devlet memurudur. Maaşları hemşire, öğretmen, polis, büro memuru gibi vasıflı meslek gruplarından bir miktar daha azdır diyebiliriz. 5 ila 6 bin lira. Bu mesleklerle de aynı kanuna tabidir. Ancak arkadaşlar yaptığı iş kesinlikle devlet memurluğu ile uzaktan yakından alakası yoktur. Diğer memurlar rahat ve daha konforlu çalışırken destek personelleri en ağır şartlarda çalışırlar. Kısaca özel sektörde asgari ücret ile çalışanlar ile aynı işi yaparsınız arkadaşlar. Ancak onlardan 2,5 kat daha fazla maaş kazanırsınız ve daha az çalışırsınız. Yıllık izinleriniz de mevcuttur. Görevlerinin ilk yılını doldurduklarında yıllık 20 gün izin hakları da bulunmaktadır. Bir özet geçecek olursak yapacağınız iş devlet memurluğuyla uzaktan yakından alakası yok dedik. Ancak statünüz devlet memuru ve maaşınız en düşük memur maaşıdır. Bunlar da avantajlarıdır ve lise mezunu olarak bu kadrolara girebilirsiniz. Minimum 18 yaşında olup lise mezunu olmanız gerekir. Asil aday olarak yerleştiğiniz takdirde arkadaşlar mutlaka ama mutlaka ilgili kurumun personel daire başkanlığını arayın ve kadroyu kazandığınızı belirtin ve ne yapacağınızı öğrenin. Temelde sizden tam teşekküllü hastaneden sağlık raporu isteyeceklerdir. Ondan sonra kurum ile sözleşme yapacaksınız. Sözleşmeleri dikkatlice okuyun. Kurum aralara maddeler serpiştirmiş olabilir sizin görmediğiniz. Aynı şekilde alacağınız ücret ve uyacağınız kuralları okuyun ve onlara sorun sorularınız varsa. Atamanız yapıldığı zaman sözleşmeli personel olarak göreve başlıyorsunuz. Ve 3 yılın ardından şu anki kanuna göre sadece dilekçe verip 3 yıl sonra kadroya geçiyorsunuz. Eğer merkezi atamayla atandıysanız direkt olarak kadrolu işe başlıyorsunuz. Kadrolu olunca maaşınız bir miktar daha artıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda destek personel atama puanlarını inceleyeceğiz ve bu yıl özelinde atanılan puanları da yorumlayacağız. Süreci yorumlayacağız ve tüm memur atamalarını paylaşacağız. Kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açın. Ayrıca videoyu da beğenip sorularınızı sorun. Hepsini cevaplayacağım.